Tamam beyler, vallahi ayıp ediyorsun.
Arkadaşlar bak, bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Lütfen bak bir şey söyleyeceğim. Sevinebilirsiniz. Herkes emek etti. Herkes mücadele etti. Ben geçen dönemde adaydım. Ben geçen dönem 6 oyla seçim kaybettim. Birçok da problemler oldu. Hepsini unuttum. Ama emin olun Ahmet Tontu'nun bugün kazandığına ben geçen dönem kaybettiğime üzüldüm. Ama bu dönem Ahmet Tontu'nun kazandığına sevindim kardeşim.
Tebrik ederim seni de.
İnşallah, inşallah çok güzel bir yönetim oluştururlar. İnşallah Ceyhan için hayırlı hizmet yaparlar. Ben de Ahmet Tontu için yapmam gereken bir şey varsa onu da yaparım. Buradan söylüyorum İsmail Yıldız olarak bütün esnaflarımızı tebrik ediyorum. Bugünden sonra da Bakkallar Odası'na aday olmak gibi bir hevesim yoktur. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Tebrik ediyorum seni de.
Hadi Ahmet Başkan.
Gel oğlum gel. Barikatı aç.
Abi gel gel. Biz hepimiz aileyiz. Gerçekten Ahmet Tontu Ceyhan'da.
Kardeş İbo hepinizin eline sağlık.
Güzel kardeşlerim bak. Ahmet Tontu Ceyhan'da esnaflarla yürüdü. Bakkallar Odası'na siyaseti karıştırmadı. Ben de aynı fikirdeydim. O da siyaseti karıştırmadı ama ona teveccüh gösterdi esnaflarımız. Vallahi de billahi de kendim kazanmış kadar seviniyorum. Helal hoş olsun.
Kardeş tebrikler.
Taşkınlık olmadığı için hepinizden Allah razı olsun.
Allah utandırmasın kardeş. İşiniz gücünüz
Sen de konuşuyorsun. İsmail de bizim kardeşimizdir. Kapımız her zaman ona açıktır.
Eyvallah. Bravo. Vallahi çok sevindim abi. Hiç zerre kadar yok. Hadi.